Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle beraber üçüncü kişiyi aradan çıkartacak mı açılımını gerçekleştireceğiz. Bakalım kartlar bize neler söyleyecek. Ben şöyle genelleme yaptığımda e, bu kartlarda kendine sevgi açmak istediğini ve sizinle ilgili hayaller kurduğunu ve plan yaptığını görüyorum. Ama e, bu insan sizi bir yasak meyve olarak görüyor. Çünkü hayatındaki üçüncü kişiyi çıkartmamış ve bu kişiyle bağlantısını kesmiyor arkadaşlar. Ve burada sizin gerçekten de ikiz alev olduğunuzu, ruh eşi bağlantısının gerçekten de siz olduğuna inanan birisi var ve bu yüzden de bu insan şu anda ciddi bir ilişki gerçekleştirmek istemiyor. Şu an üçüncü kişiyle eğleniyor ya da hayatını bir şekilde e, boş vakitlerini bu insanla geçirdiğini söyleyebiliriz. Ve şu anda ayrılık gerçekleştiyse ki ayrılık var, kendi kişisel yolculuğuna odaklanmış ve sevgiye odaklanmak istemiyor dedi. Çünkü kendine e, ve kalbindeki insana, yani size verebileceği hiçbir şey yokmuş arkadaşlar. Yani bu insan ne almak ne vermek istiyor sizden. Çünkü sizinle bir ilişki kurabilmesi için dengeyi, sağlam bir temeli oluşturmak zorunda. Ve sizler gerçekten de aklınızı başınıza almış durumdasınız ve toksik enerjiyi de hayatınızda istemiyorsunuz. Ve bu insan sizin hayatınızda sizi bir eğlence olarak da kullanamaz. Ve eğlence olarak insanları da kullanamaz. Bu yüzden de üçüncü kişi aslında ciddi bir ilişki değil ve bakın bu insanın kalbinde ihanet de devam ediyor. Yani bu insanın ruhu zaten iyi değil ve bu insanla eğleniyor, yiyip içiyor. Ee, yani nasıl desem çok da yolunda iyi gitmiyor yani. Ve bu insanın e, sizle e, ilişki oluşturması için öncelikle ruhunu temizlemesi gerek. Ve bu insan e, gerçek ciddi bir ilişki istemiyor. Sadece hayal kuruyor. Sadece hayal. Yani e, evet birleşmek istiyor ama sadece düşüncelerinde, hislerinde. Ama bir o kadar da ihanet ruhunu kaybetmemiş arkadaşlar. Ve bu insanın karması devam ediyor. Bununla beraber gerçekten de dengeyi sağlayabilecek durumda değil. Üçüncü kişiyi şu an hayatından çıkartamayabilir. Onu bağlayan konular da olabilir bu insana karşı. Bu insan gerçekten sizin düşündüğünüz kişinin beynini de yıkıyor olabilir. Yani ondan gitmesine izin vermiyor olabilir. Ee, ve bu düşündüğünüz insan da bir o kadar da e, bir kalbi karanlık. E, ama yine bir dualarda sizinle karşılaşmayı bekliyor. Yani sizi de unutamıyor. Bir o kadar da e, işini şansına, yani işini şansa bırakmış. Evrenin böyle müdahale edip ikinizi bir araya getireceğini umuyor. Ama öncelikle bu ruhunu temizlemesi gerek. Ve gizemli olmanız gerçekten de onun ilgisini çekiyor. Bu yüzden yasak meyvesiniz. Ne yaptığınızı çok merak ediyor. Hayatınızda farklı enerjiler var mı? Siz de üçüncü kişileri araya koydunuz mu? Bunu çok merak ediyor. Ve çok farklı olmanız, bu üçüncü kişi gibi olmamanız gerçekten de onun çok ilgisini çekmesine neden oluyor arkadaşlar.